Ses çıkarttı ya. Arkadaşlar bugün yepyeni bir oyundan karşınızdayız. Boks oyunuymuş bunun ismi. İlk defa giriyorum. Bakın. Allah. Ana E'ye tıkla diyor. Tıkladım. O bir şey. Ana. İyiymiş. Neyse ben birazcık kendimi geliştireyim. Tamam geliştim. Artık bokslara girebilirim. Allah. Allah. Lan girecek yer yok. Ya bu kim ya? Lan serseri bu. Kaç. Sapık. Şıpıçım geçebilirsin. Karşıma ana geçti. Burnum yaralı. Lan burnum yaralı hakikaten. Al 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 al. Arkadaşlar sizden önce ben birazcık oynadım. O yüzden puanım var. Şeylerim falan var. Ama bu en noob eldiveni. İnşallah adam biraz daha pro değildir. <gasps> Oo. Adam yendim. İlkten adamı yendim. Bu ne? İlkten adamı yenebilir miyim? Yani çok şey bir durum. Yani tam döv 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 döv. Tam bu adamı ay ay şimdi parçalayacaktık. Gittim. Ya böyle Allah'ım Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Bu ne? Nasıl bir oyundur? Döv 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 döv. Saçma oyunların listesinde kaçıncı numaraya gelsin ya? Bence on, onuncu listeye falan gelir bu. Birazcık şey bu olmuş. Risk sapmalık bu oyun. Lan tamam. Gel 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 gel. Tamam döv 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 döv. Ana tamam. Oo. Adam patlattık. Çekimize paralar geldi. Birazcık ses kısayım da ya. Tamam arkadaşlar şimdi bu adamı döveceğiz. Şimdi bu adamın yaşama hayatı kalmayacak. De vur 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 vur. Ya bu da bana vuruyor ya. Bu ne? Ya vurmasana ya. Ben seni bir döveyim ya. İlk zaten sen beni dövüyorsun zaten. Evet. Gene ben dövdüm. Ve yarışmanın şampiyonu Deplink oluyor. Aa, ben dövdüm lan seni. Lan gel lan. Tekrar istiyoruz. İstemiyor. Tekrar sevmedi bunu. Bunu sevmedi. Evet bu benden küstü. Benden küstü bu. Çok büyük bir ihtimalle benden küstü. Dur büyük ihtimalle sayıyorum. Ana. Ana geldi. Ya ben de geldim ya sapık. Neyse ben buraya geldim. Yok. Ha tamam. Ya öf ya ben gelecektim buraya.
Geç geç. Ana. Ay, yanlış. <gasps> Aa, bu proymuş ya. Yani ışıkla girdim abi. Abi beni dövmesen olur mu abi? Oy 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 oy. Dın dın dın. Dö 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 dö. Bununla birazcık dikkatli olman gerekiyor. Dın dın dın. Dö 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 dö. Allah. Dövemedim. Gıcık oldu. Demin ne güzel dövüyorduk çünkü en nooblarıydı. Şimdi bunu kaldık. Kaldık kaldık kaldık. Kastı adam. Zaten kaslı birisine benziyor. Sataşmasa mıydık ki? Yok, beni de çağırıyorlar ama ben şimdi ölünce oraya nasıl gideceğim ki? Ha, hadi. Ağzımın dibine bakın. Ağzıma bakın ya. Ko komedi olmuş. Ağzımda komedilikler var. Dur, vur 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 vur. Vur. Vur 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 vur. Uf. Ya tokat atıyordum ya. Uf. Tokat atamadan kaçtı ya. Bu ne? Ya bu. Aptal. Hemen senden korktum. Arkadaşlar ya ya hep dövüyorlar bunlar beni ya. Bu ne ya? Bu ne be? Ya, aa, ben katılmadım ki. Allah ha, Allah Allah. Dö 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 dö. Puf puf puf. Vur vur vur. O sesi ben çıkartıyorum bu arada efekti verince. O. O çok kötü oldu. Bütün her tarafım gitti lan. Ya bunların suçlusu bütün hepsi sensin ha. Ha yenersem, yenersem vallahi bunu bir kere bir kere bile yani ben bir şampiyon olmuş olurum. Oh. O ne lan? Önüm koptu. Salak ya. Bu kim lan? Önümü koparttın lan. Sen kimsin lan? Benim önümü koparttın. Lan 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 lan. Al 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 al. Oyunun ilk sonu be. Hadi sen kazanma. Oh. Bu kazandı ya. Böyle şey. Yani yine oyun ya. Sinir oldum ya. Git. Geç gözümün önünde koymayayım seni. Git. Ne oldu bir şey. Git. En nooblarına savaşıyor ya. Oyun zamanı hilelik yapıyor. Ya ben yenmedim sürece oyun beni içeriye. Ben o adamla nasıl dövüşeyim ya? İçeriye sokuyor tövbe ya. Böyle bir şey görmedim ben. Aa, alabilir miyim? Ya en pahalısıymış. Aa. He he. Yok he he.
İlk başladığımız boks eldiveni nerede? Oradan ileriye gidebilirim büyük bir ihtimal. İlk eldivenim nerede benim? Yani ilk eldivenimi aldığım yer. Yok burada. İlk eldivenimi aldım. Ya ya böyle şeylere sinir oluyorum. <clears throat> Böyle ucuz olsun ya. Ya böyle şey sinir oldum. Sinir oldum ya. Ya çıkacağım ben bu oyundan. Bu ne ya? Arkadaşlar ama şaka şaka yapma. İhtimalle. Oo, ucuz. Ben, ben sana alırım biraz. Buydu değil mi? Evet, Bugatti Veyron. Ben bunu alacağım biraz. Şu anda dört ya. Yani ya şimdi birazdan öyle olur. Ben hemen şuradan git. Benim ben burada hemen kasarım. Zaten adamdan up. Yani kazanabilirsem. Kazanırsak paralar bizim üstümüzde. Oo, evet. Hemen bir. Ya ben hemen adamdan bir milyon yaparım lan. Bu ne? Ya bu ne? Sapık. Sapık vurma vurma. Sapık vuruyor. Ha vurma vurma. Lan böyle şey bak. Of, bütün her tarafımı kırdı. Ha bu yardım eden yok mu? Ay ay ay. Çok şükür bir kere yendim ya. Aa, Allah'ım dua et dua et ya. Bu benim ayaklarımı kırdı. Kemiklerimi kırdı. Ayaklarım kemiklerim. Ya, bu iyi ki böyle bir şey dedik ya. Oh. Ay bütün ayaklarım gitti. Bu ne? Bu ne abi sen kimsin? Ne cüretle bana savaşıyorsun lan, ben seni dövdüm lan. Sen şimdi bütün hayatının acısını çekeceksin. Of ya. Sinir oldum ya. Bu ne be? Oh. Ağzım yaralı. Yaralı. Ay ay. Oh. Oh. Ay gideceğim ben ya. Bu ülkeden kaşınıyorum ben artık öyle öyle. Ben bu ülkeden kaşın, kaş, kaşınıyorum. Ay ay. Ya ben gelecektim ya. Birazcık sakin ol. Hayır. Hayır. Ya Girdim vallahi girdim. Neyse bu da nupmuş çok şükür. Allah'ım dua et ya. İyi ki bu da nupmuş. Noob kedi, noob kedi, noob, noob, noob kedi, noob kedi, noob, noob, noob kedi, noob, noob kedi, noob, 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 noob. Vuruyorum ya, en son oldu ya. En sonunda ölürüm ya. Bu ne ya? Sinir oldum ya. Bak gel lan şimdi lan sen. Lan sen benim bu arada kimi mi dövüyorsun lan? Of ya vuruyorum ya. Vur tuşuna basıyorum iki saatte. Sinir oldum. Sinir oldum. Sinir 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 sinir. Sinir krizi geçireceğim. Bu kim ya? Ya bu beni hep dövüyor. Bu kim ya? Bu kim ya? Bu kim lan? Benim kıymetimi bilmiyor. Bu kim? Kedi kıymetinde bu. Kedi kıymetinde. Aa, bu kim? Harbi bu kim ya? Yemin ettim bu kim? Yemin ediyorum bu kim? Yemin ettim bu. Bu kim lan, bu kim? Git ya. Önümün önünden çekil. Ay ya ben çekil yolumuzdan çekil. Arama çekil yolumuzdan çekil. Ay Allah Allah. Of ya of be of be of be of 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 of. Ya ben gelmem. Kedi kıymetini bilen adam geri döndü. Ve Deplink Bey onu dövmeden durmuyor. Kedi Bey dediler ki sana çok iyi bir rakip bulduk. Bu adamı döv. Bu Kedi Bey de kabul etmiş, kedi kıymetinde beni dövüyor. Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah'ım bu nedir tövbe ya. Ya of ya of ya. Hakikaten ama yemin ettim, yemin ederim ya. Kedi kıymeti biliyor ya. Sen ol. Lan senin gibi pislik oğlu pisliklere ben yol vermem. Senin pislik oğlu pislikleri. Lan pislik gibi kokuyor zaten. Bu kim? Ya pislik gibi kokuyor sen. Ya lan ya neyle yıkandı bu? Geri zekalı herif. Bir de bana vuruyor ya. Allah Allah. Kedi kıymetini bilen bir adam beni kokulu kokulu yapmaya çalışıyor. Bir tane adam kokulu kokulu beni dövüyor. Hani Allah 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 kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. Ya ay, ay, ben bu adamla olmam ya. Git. İstediğin yere çık ya. Bu kim be git. Git başımın önünden. Git git git. Küstüm ben senden ya. Bu kim ya? Şapık. Şapık herif ya. Durun lan dövüş yok. Lan oğlum dövüş yok. Durun lan. Dur bir dakika. Amrasya mabrasya khnisi khmisya. Bu Ne? G'ye tıkla. Ay şimdi çok şükür yani. Yani korktum birazcık. Ya. Tamamdır. Hmm. Tamamdır. Tamam ya, dövüşecek bir yer yok. Şap. Anne. Ana. Ne istiyor bu ya? Kim gelmiş ama? Ne ön o çocuğu? Geç geç. Sünger Bob'u dövmeden durmam ben. Bu Sünger Bob bana çok karışıyor. Ve artık beni sinir ediyor. Ya, ya ben gıcık oldum ya bu oyunda. Bu oyunda ne iş anladım ben? Ben bu oyundan hiçbir iş anlamadım. Ne anladım ben bu? Ben ne anladım bu oyundan? Değil mi yani? Of. Ama ya of. Eldiveni güçlü ya. As aslında eldiveni güçlü de olsa bu Sünger Bob'un. Ben o adamı döv, bu adamı dövdüm. Ah ah uf uf. Uf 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 ay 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 oh ih ih ah ih of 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 of. Ah. O kadar Osmanlı tokatı attım ya. Bu kadar mı be ya? Tamam hadi teşekkürler sana. Hadi bile bile. Ne istiyorsunuz benden ya? Hep benimle yanınız ya. Benden ne? Benden ne istiyorsunuz lan siz? Sapıklar. Benden ne istiyor bu sapıklar? Ben gidiyorum ya bu ilgiden. Ben gidiyorum bu ilgiden. Ha, tamam. Başka adam yok mu? Geçince sinir oldum ya. Burada da başka adamların olması gerekiyor ama. Dövüşmek isteyen. Hmm, soru sormam. Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Aşk da olsan, temini olsun, iş, sonu iş. Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni. Aşk da olsa, bir de olsa, piş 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 piş, vaş piş piş, vaş piş vaş, aş iş vaş. Ya böyle şeyin ya ağzına ya. Böyle şeyin ağzına ya. Rezil oldum ya. Şapkacığım ya. Ben seni bir dövebilir miyim?
Sap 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 sap. Ya böyle şey. O kadar tokat atıyorum ya. Salak oğlu salak. Gerizekalı. Kal benimle, kal benimle. Döveceğim seni. Şapk. Sapık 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 sapık. Dö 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 dö. Çok şükür. Bom bom. Bu adam birazcık daha beceriksizmiş çok şükür. Cenazi, cenavi, cenaci, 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 mici. Lan döv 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 döv. Şimdi de kazandım ben sana diyeyim. <gasps> Bu elli bin dolarlar benim. Bu elli bin dolarlar benim. Al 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 al. Demin beni döven kimdi lan? Lan demin beni dövüyordun. Ne oldu şimdi? Demin beni dövüyordun lan. Demin beni dövüyordun lan. Of, tokat attı. Tokat attı, tokat attı. Kafasına kafasına. Şık şık baba, şık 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 baba, şık şık baba. Bire bas, bire bas. Oo, o, onu geçmiş. Vallahi harbi diyorum geçmiş. Yemin ettim geç. Yemin ediyorum geçmiş. Yemin ediyorum, yemin ediyorum. Çık çık çık. Eldiven açtım. Yuppi. Tamam, ben nereye gidiyorum? Tövbe yarabbim tövbe. Tövbe estağfurullah. Ben nereye gidiyorum? Onlar nereye gidiyor? Allah. Yok eldiven çıkartma yeri. Ha şurada. Amerikanlıydı. Ha tamam, Amerikanlı burada. Öyle bas. Bas. Evet. Arkadaşlar güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Bir eldivenime bakayım. Bir eldivenimin gücüne bakacağım. Ay yanlış yere girdim. Yanlış oraya bastım. Ve eldivene bak gücüne bakayım. Sonra burada videoyu bitiririz. Zaten hepsi üçtür. Onu baksın baksın. Eldivenin tadına bak. Ana ya.
Dön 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 dön. Döv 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 döv. Adamın gücünü tadına bakın. Ya bu ne ya? Bu kadar para verdik ya. Bu ne? Ya bu diğer eldiven daha iyiymiş vallahi he. Aşırı olsam. Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Oh. Oh, bu kadar para verdim ancak bu kadar mı? Oh. Oh. Rezil ettin beni koçum. Koçum rezil ettin beni koçum. Allah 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 Allah. Oh oh oh, hadi yendim be. Hadi yendim be. Hadi oh. Oh. Ay, ayaklarım. İnşallah bir helane daha yoktur. Bu kazayını git. Rezalet oldu rezalet. Git sapık ol sapık ya. Git lan. Sapık. Sapıkçım geç. Geç lan geç. Oh, kırmızılı bu. Benim eldivenime bak. Yani bak. Neyse arkadaşlar, sizin için bir kere daha deniyorum. Bu eldivenin gücüne. Son olsun bu. Yemin ederim son. Yemin yemin. Tamamdır. Yemin ettik. Yemin ettik. Oo, bu eldivenin gücü daha iyi. Oo. Ana. Bu eldiven beni nasıl dövdü? En bu eldiveni beni dövdü ya. Aptallık. Aptallık bu. Aptallık. Aptallık, aptallık. Seni dövdüm lan. Kime sataşıyorsun lan? Pardon ama kızım neyi? Kime sataşıyorsun? Baksana ya, eldivenin değişik, sen bana sataşıyorsun. Arkadaşlar döv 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 döv. Yani eldivenim çok süper ya. Oh. Oh, ya öldük. Yani böyle rezaletlik görmedim. Bunu eldiveni beni nasıl dövebiliyor? Bu kadar rezaletlik görmedim. En noob şeyini, en noob eldiveni almış. Galiba ilk başlarken biz bundaymış. Ya ama ondaydık ya. Gerçekten ondaydık. Dur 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 durabilirsen. Dur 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 durabilirsen. Kazanacağım, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Oh my baby, oh my baby, oh my baby, oh my baby, oh my baby. Vur vur. Vur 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 vur. Oh, kafam kırıldım. Oh kafam. Arkadaşlar neyse burada bitirelim. Güzel bir oyunda. Güzel bir oyunun daha sonuna geldik. Hoşçakalın ve bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Güle güle.